Plan yapmak için harcanan her bir dakika uygulamada 10 dakika kazandırır. Brian Tracy. Bu videoda gününü nasıl planlaman gerektiğinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Daha önce deneyimlediysen gün olarak tabir ettiğimiz 24 saatlik zaman dilimlerinin bir anda uçup yok olma konusunda ne kadar iyi olduklarını bilirsin. Gün sonunda geriye baktığında onca saatin sen farkında olmadan nasıl geçebildiğine şaşırdığın olmuştur. Bu olay ard arda tekrar ettiğinde ise artık can sıkıcı bir hal almaya başlar. Gününü planlamak bu durumu ortadan kaldırmanın tek yolu. Şimdi gününü planlarken kullanabileceğin 4 yöntemi incelemeye başlıyoruz. Birinci yöntem, planı bir önceki günden yapmak. Sabah kalkıp yepyeni bir güne uyandığında emin ol yapmak isteyeceğin şey uzun dakikalar ayırarak plan yapmak olmaz. Bir an önce çalışmaya başlayarak vaktini değerlendirmenin daha çekici gelmesi çok normal. Bu yüzden her gün yatmadan önce ertesi günün planını hazırlamalısın. Böylece sabahları vakit kaybetmiş gibi hissetmez ve erken saatlerde çok iş bitirebilmiş olmanın hazzını yaşayabilirsin. Ayrıca önceki günden hazırladığın bir plan sabah yataktan kalkmanı da kolaylaştırır. Neler yapacağına henüz karar vermediğin bir durum yerine elinde net plana sahip olman güne başlayabilmen için sana güç ve istek verir. İkinci yöntem, yapılacaklar listesi oluşturmak. Plan yapmanın amacı çalışmaları daha verimli geçirmektir. Verimli bir çalışma içinse sakin ve rahat bir kafaya ihtiyaç var. Gün boyunca yapılması gereken her bir görev zihninde bir yer kaplar. Özellikle üzerine düşünmeni gerektiren şeyler sıranın onlara gelmesini beklemeden beynini işgal etmeye başlayabilir. Beynin bu şekilde meşgulken çalışmalarından verim alamazsın. Bunu engellemek için en uygun adım not almaktır. Yapmak istediklerini seçtikten sonra onları bir liste halinde not almalısın. Böylece zihnini meşgul eden her bir maddeyi kağıda aktararak beynini rahatlatırsın. Bu ise sakin kafayla aynı anda tek bir işe odaklanarak yüksek verim alabilmeni sağlar. Yapılacaklar listesi oluşturmak aynı zamanda bitirdiğin her bir görevi net olarak görebilmeni sağlar. Böylece bir şeyler üretebildiğini görebilirsin, bu da seni daha fazlasını yapabilmen için motive eder. Üçüncü yöntem, günlük planına eğlenceli aktiviteler yerleştirmek. Bazen plan yaparken gerçekçilikten biraz uzaklaşabiliyoruz. Bedenimiz ve zihnimizin kaldırabileceğinden daha fazla yükü üstlenmek plan sırasında yapılan hatalardan birisi. Kaldırabileceğimizden daha sıkı çalışma temposu belirlemek işleri zorlaştırabilir. Bu yüzden kapasiteni zorlamamak için planlarının arasına seni rahatlatan ve eğlendiren aktiviteler yerleştirmelisin. Mesela müzik dinlemek, eğlenceli videolar izlemek ya da arkadaşlarınla sohbet etmek. Bu tür aktiviteler zihninin gergin moddan çıkmasını ve bir sonraki çalışma periyodu için hazır hale gelmesini sağlar. B planı hazırlamak. Belli bir zaman aralığını yapmak istediğin bir aktiviteye ayırdıktan sonra bu planının başka etkenler sebebiyle bozulması çok can sıkıcı bir durum. Bazen insanın hevesini ve çalışma azmini kırabiliyor. Planı bozan dış etkenleri engelleyemediğin bir durumda çare kesinlikle önlem almakta. Bunun için yapabileceğin şey yapılacaklar listene farklı ortam ve durumlarda tamamlanabilecek maddeler yerleştirmek. Farklı ihtimalleri değerlendirerek her bir durum için özel önlemler alabilirsin. Bu konuda çok farklı senaryolar olabileceği için birkaç örnekle açıklamaya çalışacağım. Mesela evde ders çalışırken yarım saatliğine başka bir yere gitmen gerektiğini düşün.
Bu durumda ders çalışırken ezberlemen gereken bir şeyleri kağıda not alıp yolda göz gezdirebilirsin. Ya da mesela yabancı dil öğreniyorsan evi temizlerken veya bankada sıra beklerken yabancı dil öğrenmeni sağlayacak yayınlar dinleyebilirsin. Eğer hiçbir şey yapamayacağın bir durumdaysan da düşünerek plan yapmayı değerlendirebilirsin. Bu aşama çok farklı seviyelere taşınabilir. Yaratıcılığını kullandığın sürece gün içinde aslında ölü olarak değerlendirdiğin zaman dilimlerinin bir kısmını kurtarabildiğini sen de göreceksin. Bahsettiğim bu 4 ipucunu kullandığında çalışmaların senin için ne kadar verimli hale geldiğini göreceksin. Zamanın gerçekten değerli. Bence zamanını bir kafa karışıklığı içinde verimsiz çalışmalarla heba etmek yerine plan yapmalı ve tam performansına ulaşmalısın. Bu şekilde az zamanda çok iş çıkarabilirsin ve üzerinden büyük bir stres yükünü kaldırmış olursun. Eğer günlük anlamda plan yapmak şu anda büyük bir adım gibi geliyorsa kısa süreli planlarla başlayabilirsin. Mesela sadece spor yapacaksan bile bunu parçalara bölerek her bir parçaya belli bir zaman ayırarak devam ettiğinde kesinlikle farkı göreceksin. Umarım bu öneriler senin için faydalı olur. Sıradaki videoda çalışmaların sırasında verimini arttırmak için kullanabileceğin 4 yöntemden bahsettim. İşine yarayacaklarından eminim. Kesinlikle izlemelisin. Kişisel gelişim konularında sayısız içeriğe her zaman ulaşabilmek için abone olmayı unutma. Tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.